Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size müstakil bir villa tanıtıyoruz. Villamız komple deniz manzaralı. Yunan adalarını da bile görüyor. Evet, köşe başı 700 metrekare arsa içinde villalarımız. 500 metrekare arsa içinde, 450 metrekare arsa içinde, 750 metre arsa içinde havuzlu, müstakil villalar. Evet. Hepsi tek müstakil. Kendine ait garajı mevcut. %20 imarlı. Evet, sıfır izolasyonlu. Evet, gördüğümüz yer burası. Evet. Burası evin girişi. Evet, eve giriyoruz bu şekilde. Hemen sağda bir banyomuz mevcut. Evet, bir yatak odası. Evet, burası salon. Evet, ledleri. Evet, mutfak. Evet, üst kata çıkıyoruz. Yerler granit, merdivenler İtalyan boya. Evet, üst kattayız. Üst katta balkon mevcut burada. Büyük bir banyo. Geniş bir oda. Evet. İçi birinci sınıf kapıları görüyorsunuz. Evet, büyük bir odamız da burada. Bu şekilde. Evet, bir banyomuz da burada mevcut. Buzlu cam. İtalyan boyalar. Evet, villamızın fiyatları 750 bin Euro'dan başlamakta. Evet, 750 bin Euro'dan başlayan fiyatlarımızla müstakil, işçilik birinci sınıf, sıfır villalar.